Aşağıda verilen kesişen çemberlerden A ve B merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. C ve D merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları ise birbirinden farklıdır. Bu çemberlerin merkezlerini ve kesişim noktalarından birini ölçüsüz cetvel yardımıyla birleştirerek üçgen inşa ediniz. İnşa ettiğiniz üçgenlerin kenarlarına göre hangi üçgen çeşidi olduğunun nedeniyle belirleyin, birlikte yazınız. Hocam ilk olarak yukarıda yazdığı gibi kesişen A ve B merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. Hocam yarıçap uzunlukları birbirine eşit olduğu için birleştirdiğimizde eşkenar olacak.
Şöyle önce bir birleştirerek gösterelim. A, B'yi ve kesiştiği noktaları birleştiriyoruz. Biraz kaydırdım. Evet.
Evet hocam. Eşkenar oldu. Hocam şimdi B olan da yukarıda yazdığı gibi C ve D merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları ise birbirinden farklıdır. Hocam farklı bu ise birleştirdiğimizde çeşit kenar olur.
Üçgen. Hemen şunu da birleştirelim. <clears throat> Şuradan yine çemberlerin kesiştiği noktadan ve merkezleriyle birleştiriyoruz bunu da. Bu da bizim için ne dedik? Çeşit kenar dedik, değil mi?
Evet hocam.
Üçgen oldu. Evet, teşekkürler Burak.
Sağ olun hocam.
Eşkenar üçgenimiz şöyle düşüneceğiz. Benim yukarıdaki verilen bilgimde A ve B merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirine eşittir dediği için A merkezli çemberin yarıçapını kesişimini yaptığımız yere, yani R kadar bir uzunlukta diyebilirim. Aynı şekilde A'nın yarıçapını B ile birleştirdiğim yerle de gösterebilirim. Bu da R kadardır diyelim. Çünkü yarıçapı ben küçük R ile gösteriyordum. B merkezi çembere baktığımda B merkezi çemberin yarıçapı BA doğru parçasıdır. Aynı zamanda çemberlerin kesiştiği yer, oraya da bir nokta ismi vereyim, C vereyim. BC de B merkezi çemberin yarıçapıdır. Yarıçap uzunlukları birbirine eşit olduğu için bu da küçük r olarak ifade edeyim. O yüzden bütün kenarlar birbirine eşit olur. Eşkenar üçgen oluşur. Diğerinde ise C, D, E diyelim kesişen yere. Bakıyorum verilen bilgide bana C ve D merkezi çemberin yarıçap uzunlukları birbirinden farklıdır demiş. Yani C zaten daha büyük, D biraz daha küçük bir çember oluşturmuş. C'ye baktığımda sayı vererek de gidersek eğer Sayı değeri vererek örnek olarak gösterecek olursak eğer, ben buraya 5 santimetre olduğunu düşünürsem burasının da 3 santimetre olduğunu düşüneyim. D merkezli çemberin yarıçapının D merkezinin 3, C merkezinin 5 olduğunu düşündüğümde C'den buraya kadar bakın tekrar yarıçapı şuraya kadar 5 olur. Ama 5'ten daha da büyük şu kısmın daha var. 5'ten büyük. Hadi çok az bir büyütelim. 1 olsun burası da. CD uzunluğunda 6 oluyor. Bakın burada da çeşitkenar bir üçgen oluşturmuş oluyoruz. Kenarının biri 5, birisi 3, diğeri 6 santimetre uzunluğunda. Örnek olarak gösterdim uzunluklarını. Evet, ikinci soruya bakalım. Ömer.
Oluşturulabilecek en büyük sayıyı ve bu sayının okunuşunu yazınız. Elde edilen 6 parça yan yana getirilerek 12 basamaklı sayılar oluşturulacaktır.
Evet.
Hocam, buradaki en büyük sayı 976 milyon 885 bin 420'dir.
Ama şöyle, ben bunları makasla kesmişim. Yani bunu 90 olarak kullanmak zorundayım. 13 olarak, 0,76 olarak kullanmak zorundayım mesela bunu da, tamam mı? O şekilde aslında büyük oluşturacağız. En büyük sayıyı oluşturacağız. Evet, normalde 9, 7, 6'yı kullansaydım senin dediğin gibiydi. Hatta şurada 8 de varmış. 987 gibi oluşturabilirdim ama kestiği yerlere dikkat edelim. Çünkü bak üzerinde diyor ki bu kağıtlar şekildeki gibi kesilerek üçer parçaya ayrılıyor diyor. Yani ben bunu kestiği yerden bir sayı olarak almak zorundayım. Ona dikkat ederek oluşturalım. 9'la başlarız. Orası güzel. Ama 9'u tek başına alamam. Yanında 0'ı da var. Yani 90 olarak alabiliriz. Şunu kullandım diyelim. Sonra 13'ü mü kullanırım? 0,76'yı mı kullanırım? 58'i mi kullanırım? 5 var.
0,76.
Şöyle olacak ama 0 olacak burası. Burası 0 mı yazalım? Yoksa 1 var, 3 var, 8 var. Aman 5 var. 5'ten sonra 8 var. Tekrar 5 var ve 4 var. Sanki 0 küçültür gibi. Buranın sıfırdan büyük sayılarım da var ya.
58.
58'i bir yazalım. Aynen. 58'i bir yazalım. 58'i yazdım. Bunu da kullandım şimdi 58'i.
Şimdi elimde 5, 0.
5,
Heh, evet. 5'i yazdım. 0, 4, 1 var. Hangisi daha büyük? Büyük olanı yazacağız.
42,
42'yi yazdım. Güzel. 4, 0 ve 1 var elimde.
13,
13'ü yazacağız. Süpersin. Ve 0,
76.
76. Şimdi üçerli üçerli gruplayayım şöyle. Şimdi okunuşunu söyleyelim. Ben yazmayayım.
905 milyar
Evet.
854 bin milyon
Evet.
213 bin 76.
Evet, süper. Çok güzel oldu şu an. Yusuf. B şıkkında seninle yapalım. Teşekkür ederim Ömer.
Hocam. Oluşturulabilecek en küçük sayının milyonlar basamağındaki rakamın basamak değerini bulunuz.
En küçük sayıyı oluşturacağız bu sefer. Sıfırla başlayamayız.
Evet hocam. 13.
Evet.
5 hocam.
13 ile başlarsak daha küçük olur. Diğer türlü 1, 5, 4, 9 ve 0 var elimde. Sanki 1 en küçük gibi. Yani 13 ile başlayalım.
Tamam hocam 13.
13 ile başladım. Şimdi elimde olan sayılar 5, 9. Onlar basamağına bakıyorum. Mesela 90 ya bu. İlk başta onu yazacağım için en sola diyeyim. O yüzden o sayılara bakıyorum. Mesela 9'a, 5'e, 4'e, 0'a ve 5'e. En küçüğünü yapacaksam hangisini alırım ilk önce?
0 hocam.
Evet, 0,76'yı yazıyorum o zaman. Şimdi bunu da eledim. Şimdi elimdeki sayılar 4, 5, yine 5 ve 9.
4.
4'ü alalım. 42'yi yazdım. 5 mi?
5'i alacağım hocam.
58 mi? Evet.
5 hocam.
5'i yazdım. Daha sonra
58.
58. Ne kaldı en son?
90 hocam.
90 kaldı. Yine gruplayayım şöyle. Sonra sorumuzu çözelim. Milyonlar basamağındaki rakamın basamak değerini sormuş bana. Milyonlar basamağındaki rakamımız ne?
Birler, onlar, yüzler.
2 0 76.
76'da 764 milyonlar bölü milyonlar basamağı hangisi olur? Hangisi? 4 mü, 6 mı, 7 mi?
4 0
764 aynen milyonlar bölüydü. 4 de milyonlar basamağında. Peki bunun basamak değeri ne oluyor?
1 milyon.
4 çarpı 1 milyondan 4 çarpı bulunduğu basamağın değerini yazıyorduk. 4 milyon oluyor sanki, değil mi? Basamak değerini böyle buluyorduk. Sayı değerini sorsaydı bunun 4 yazacaktık yalnızca. Ama bize basamak değerini sormuş. Evet.
Evet hocam.
Evet. Üçüncü soruyu seninle yapalım Poyraz.
Nadir Eserler Kütüphanesi, Nasrettin Hoca Çocuk Kütüphanesi ve Süreli Yayınları Salonu koleksiyonlarında yer alan toplam eser sayılarını bulunuz.
Evet.
Hocam Nadir Eserler Kütüphanesi'nde 50 bin tane koleksiyon varmış.
Evet.
Nasrettin Hoca Çocuk Kütüphanesi'nde 25 bin varmış.
Evet.
Süreli Yayınlar Salonu'nda ise 2053 tane varmış.
2053.
Hocam bunları topladığımızda 77.053.
Şöyle, evet, 77.053 toplam eser sayımız oluyor. Bu üçündeki toplam eser sayısı. Evet, şimdi Emine seninle devam edelim.
Evet hocam.
B'yi okuyalım. Tabloda görünsün, ellemiyorum şu anda.
Cihannüma Salonu, Nadir Eserler Kütüphanesi ve Süreli Yayınlar Salonu'ndaki toplam koltuk sayısını bulunuz. Hocam 200, 224.
Şuraya yazıyorum bu sorunun cevabını. B şıkkının cevabını yapıyoruz şimdi.
Tamam hocam.
Bir saniye, biraz daha yukarıdan yazayım, sığdırayım.
Tamam hocam.
224,
Nadir Eserler Salonu 226, Ve 193 hocam.
Süreli yayınlarda evet 193'müş. Toplayalım bunu.
13,
13'ün 3'ü elde var 1.
14, normalde yine 13 hocam ama eldemiz olduğu için 14.
Evet. Yine elde var 1.
Evet hocam. Bir de eldemiz var 6 hocam. Normalde 5, bir de eldemiz var 6.
Evet. Toplam koltuk sayımız.
643.
Evet, süper.